Ay dur. Heyecanlı. Başlıyorum hadi. Bursa'da bugün canlı yayınla karşınızdayız. Efendim
52 merkez 51-35. 51-35 takip ettiniz, doğru mudur? 51-35 merkez anlaşıldı, geçiyoruz.
Canlı yayınlara deneyimli
Dumlupınar Mahallesi, Günaydın Sokak üzerindeki.
Çorba dağıtımı
72-56 merkez 72-52 anlaşıldığını sıralamayalım.
Olarak
52 merkez 74-75 bilinen yere geçtiniz mi?
Aslında projemiz şöyle başladı, biliyorsunuz sokağa çıkma yasakları başladı. Bu anlamda Emniyet Teşkilatı arkadaşlarımız bizler için, sağlığımız ve güvenliğimiz için sürekli yollardalar, dışarıdalar. Bu soğuk havada ve önümüzdeki saatler ve günler daha da soğuk olacağını biliyoruz. Bu anlamda biz de vatandaş olarak sıcak bir çorbayla hem onların içini ısıtmak hem manevi olarak emniyet teşkilatımızın yanında
Pınar Caddesi 85 numara kat 2 daire 3. Tamam, ilgili yerde saldırgan şahıs olduğu şeklinde bilgi veriyorum. Cenaze evi olduğunu aktarıyorum. Tamam, teşekkür ederim.
Olduğumuzu göstermek adına böyle bir proje yaptık. Daha doğrusu yapmaya karar verdik. Daha sonra Sayın Vali Bey'imizin ve Emniyet Müdürü Taceddin Aslan Bey'in büyük desteğini alarak böyle bir projeye başladık. Bugün de buradayız. Sıcak çorbalarımızı ikram ediyoruz. Siz de geldiğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.